Merhaba arkadaşlar. Bugün çatapatı tanıtacağız. Hadi başlayalım.
Bir ok, birkaç tane bomba, bir fırlatma şeyi, bir de lastikle beraber geliyor. Bunların ikisi kaybolursa elle de atabiliyoruz.
Elle de atabiliyoruz.
Hadi deneyelim. Okla atmayı ben şey yapacağım. Beyza ise sadece atacak.
Evet. Şimdi atacağım.
Hadi Beyza.
Ya patlamadı.
Şimdi ben deniyorum. Beyza şimdi beni çekecek.
Patladı. Nerede patladı? Şurada patlamış. Evet, şimdi atıyorum. Hadi at at at.
Burada patladı.
Tam da dibinde patladı. Aferin.
Bir yuvada 8 tane bomba var. Şimdi tekrar deneyelim. Bomba takılımını göstereyim.
Bir tane koparıyoruz ve ucuna sıkıcına bastırıp takıyoruz.
Bombayı. Böyle bastıramıyorsak bir yere böyle bastırabiliriz. Lastiği bu şekilde takıyoruz. Elimizde olan kancayı böyle geçirip böyle bu şekilde fırlatıyoruz.
Şimdi böyle bu şekilde ben deneyeceğim.
Biz oraya...
Evet, şimdi atıyorum.
Tebrikler Beyza.
Atacağım.
Şimdi ben de atacağım.
Hadi bakalım. Aa, dibime geldi. Şurada patladı, dibime geldi. Beni sevdi.
Bombalarınız bittiğinde Meydan AVM'den alabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.